Merhaba arkadaşlar. Kukeka Oyun kanalına hoş geldiniz. Abone olun, like atın, yorum yapın ve zili açmayı unutmayın. Bugün Hello Neighbor'ın 3. bölümünü çekiyoruz. Şimdi başlayalım. Yine bölüm 2'ye girdiğimiz gibi bölüm 1'e bir kere basıyorsun. Sonra bölüm 3 ve tamama, yani OK'ye aynı anda basacağım. Böyle. Bakalım girdi mi? Birinci bölümden başladı yine. Dur, aynı anda basma. Tamam. Şimdi. Bakalım açıldı mı? Of. Bakalım. ACT3'e hiç basmadım gibi sanki. Aa, tamam. Bölüm 3'e geçtik. Uyanıyoruz. Aynı bölüm 2'deki gibi. Bu kaseti alalım, buraya koyalım. Ne yapacaklar? Aa, kapımız. Elma. Muz. Bunlar. Süt. Evimiz çok küçük bu arada. Bakın. Aa, apartman. Demek ki bu apartmanda gelecek bir bölüm. Neyse. Sağlıklı yiyecekleri şuraya stoklayayım. Tavada yumurta. Neyse. Aa, dürbün. Hop. Zaten ev küçücük yer ki. Neyi yakından gözlem. Aa, kapı çaldı. Alo, kim o? Aa, mektup. Al bakayım. Mektubu gözlemliyoruz. Mektupta bir şey yazıyor. Aa, çantamızı hazırladık. Ne yapıyoruz acaba, okula mı gidiyoruz? Neyse. İzleyelim bakalım. Bu arada bizim karakter bu değildi. Bu herhalde büyümüş hali. Elma aldık yolluk olarak. Hı. Ha.
Aa. Dur, burayı geçelim. Aa, ilk birinci bölümdeki de Hello Neighbor'ın evine ne olmuş? Bakalım. Hı? Arkamızda bir şey var. O ne? Hı? Ha? O neydi? Çık hemen buradan. Kaç, çık. Çık hemen. Bagajımıza bakalım. Bir şey yok. Aa, bir şey aldım. Aa, anahtar. Herhalde evin anahtarı. Açayım bakayım. Aa. Telefon. Telefon kısmını da atlayalım. Geç geç. Tamam. Üçüncü bölüm başladı. Kapıyı açalım. Aa, elma. Ne yapacağız acaba? Bir buralara bak. Aa, burada bir şey var. Kutu, kutu. Galiba kutuları hop hop buradan iki tane üst üste koyup elmayı atacağız. Aa, bir yer açıldı. Neyse. İlk kutuyu da alalım. Camı kıralım. İçeri girelim. Elmayı alalım lazım olur diye. Çıkalım, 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 çıkalım. Aa, bir tane daha kapı. Açalım. Aa, başka bir yere gidiyor. Neyse, aşağı inelim. Ha, düşerim. Neyse. Ben buradan düşerim ama. Ay! Rayın üstüne düştü. Of. Aa, sabah oldu. Hadi ikinci bölümde sabah oluyordu. Öğlen oluyordu. Akşam oluyordu ya. Aynı bunda da böyle. Hello Neighbor geldi. Ha. Koş.
Mıy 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 mıy. Mıy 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 mıy. Buraya atlıyorum. Hello Neighbor Kazım Usta herhalde buradan atlayamaz. Ah! Ben bu Hello Neighbor'a bir tane isim buldum. Kazım Usta diyelim biz bu Hello Neighbor'a. Kazım Usta gelme. Ah, herhalde buradan gideceğiz. Habaleyo. Ah, şalter. Açalım. Buton. Basalım. Basalım şu butona. Ah. Tamam. Bastık butona. Ne olacak şimdi? Düşüyordum. Hop. Kıracağım herhalde burayı. Kazım Usta buraya kapan koymuş. Of, yakalandık Kazım Usta. Oo, evine girdim. Döndüm. Buraya geldim. Yukarıya çıkıyorum. Çıksana yukarı. Of. Tren kaçırmış. Mecbur treni bekleyeceğiz. Tren nerede? Kara tren bunlar. Ay, tren geliyor. Kaçmam lazım. Tren ezme beni. Tren. İçeriye girmem lazım. Girdim. Aa, operatör bölgesi. Tamam. Geriye gidelim. Çok hızlı. Ve çok komik oldu. Bu. Tamam.
Buradan çıkalım. Buraya çıktık. Trene düşmeden atlıyor. Aa, İngiliz anahtarı. Galiba bu da buranın. Oy. Atlayamadım. Oy. Açalım. İkinci kutu mu? Atalım. İngiliz anahtarını üstümüzde atalım. Kutuyla galiba buraya çıkacağız. Hı, hı, hı. Hop. Zonk. Doink. Joink. Buradan bir ses geliyor. Burayı açtık. Aa. Aa, kutuya attık, durdu. Neyse. Buradan devam edeceğiz herhalde. Hop. Galiba şimdi de buraya geleceğiz. Hoppa. Hobaleo. Hop. Hop. Aa, bu kapı açık. Elmayı alalım. Buradan gidelim. Aa. Motato. Bu ne? Tom. Tomato ha. Tomato yazmaya çalışmış. Yazılar tersten yazılıyor. Düşünsenize, tomato yerine motato. Galiba aşağı gideceğiz. Hop, aşağı gidiyor. Aa, burası bir şeye açılıyor. Aa, manken. Atalım bunu. Atalım.
Aa, düştük. O durdurduğumuz o şeyler, çarklar var ya. Kesin şimdi orada. Sandalyeyi aldım. Kazım Usta gelirse atarım. Aa dur. Biz buraya inceleyelim. Hop. Atlayamadım. Hop. Hop. Hı. Hı. Arkadaşlar şimdi galiba buradan atlamam lazım. Başardım. Hı, İçeride ne varmış? Hı. Açtım. Elmayı buraya atarsak ne olur? Aa, tablo döndü. Kapıyı açalım. Aa, kim var orada? Hello. Hello. Aa, tablo düştü. <laughs> Of, daha küçük bir şey lazım. Elma küçüktü ama. Ha? Ne oldu? Bir şey yaptı. Aa, denk getirebildim. Tamam, mıknatısı aldım. Kapıyı açalım. Ve buradan da çıkalım. Bununla işimiz bitti. Artık elmayla. Herhalde yukarı çıkacağım. Hı? Burada kırmızı anahtar var. Neyse. O hani durdurduğumuz çarklı bir yer vardı ya, kesin orayla işimiz var. Hemen oraya gidiyorum. Ha? Sıkıştım. Ah, kapan varmış be. Kapanı alalım. Belki Kazım Usta gelirse işimize yarar. Ay. Hı, tamam. Şimdi kutular. Bu kutu yerine bu kutuyla açabilirim.
Oh, tamam geçtim. Hop. Aa. Yeşil anahtar. Herhalde bu bizim işimize falan. Bu yeşil anahtarı aldım. Aşağı iniyor. Hop. Ay. Hello Neighbor. Kazım Usta nerede? Hı. Ah. Bu. Koşmam lazım. Ah, zil çaldı. Uyudu bunlar. Bir ses geliyor. Diye falan. Mankenler beni yakalamadan ulaşmam lazım. Şuradaki kapı. Kapı var burada. Hı. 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 Eksik kapısına ulaştım. Ne oluyor? Aa, kocaman bir manken çıktı. Mankenler çok komik ya. Tekerleklerimiz var. Ha, tamam. Bu görevi tamamladık herhalde. Mankeni ittik. Ve bakayım. Aa, görevi tamamladık. Tamam. Bunu atabiliriz. Kazım Usta neredesin? Kazım Usta. Sandalyeyi çekelim. Aa, yukarıda kapı var. Hop. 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 Aa, iki tane sandalyeyi üst üste koy. Çok saçma. Hop. Ey. Aa. Aa, mankende yaptığımız şeyi Kazım Usta'da yaptık.
Kaçmam lazım. Kazım Usta beni yakalama. Şimdi oraya gidelim. Tamam bak buraya. Kazım Usta sen yoksun. Ha? Kazım Usta ne yapıyorsun? Ha? Aa, Kazım Usta'ya ne oldu? Vaa! Dedi. Kazım Usta ne oldu? Neyse. Bu kırmızı... Aa! Ben nereye gidiyorum ki? Nereden gitmem lazım? Buradan. Hop atladım. Gidiyorum. Ha dur. Ha, şemsiye lazım. Dur. Şu tahtalardan eğer. Ay, tamam. Hı, hı, hı. O. Tamam. Doink. Ve böyle burayı da atlattık. Şimdi görevi yapacağım. Bu ne görevi ki? Diye bir sesler geliyor. Radyoyu hiç dinlemiyorum. Hop. Kitaba ulaşmam lazım. Of. Şimdi Hobalejo yok oldu. Ah. Ah. 3, 2, 1, hobalejo. Yine zıplayamadım. Zıplayamadım. Ha? Ha? Of yine atlayamadım. Bak bu sefer atladım. Hop. Hop. Atlayamadım.
Tık. Tamam. Şimdi bu bardaklar, ah, vazoyu kırdık. Şimdi artık buradan tırmanabiliriz. Hop. Ha. Exit. Ha. Hop. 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 Buradan. Huh. En azından en aşağı düşmedim. Hop. Şimdi gerçekten bu oyuna oh. Ha. Şimdi buraya atlamam lazım. Of, yine atlıyor. Aa, dur. Aklıma bir fikir geldi. Bu radyonun üzerine çıkmam lazım. Of, aklımdaki fikri yapıp. Hoparlörüm bozuldu. Şimdi ah ya. Tekrar. Sobat koti bocuka. Of, yine olmadı. He. Bu sefer başaracağım. Olmadı. Fiu, fi, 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 fi. Fiu. Tamam. Şimdi ha.
Hop. Hop. Buradan gitmem lazım. Buraya tırmandım. Hop. Bu arada biz küçülmüşüz. Şimdi fark ettim. Bu tost makinesinden atlıyoruz. Tost makinesinden de atlamak çok saçma. Yani. Hop. Hop. Orange. Ya şimdi de diye sesler. Ah, buradan mı gideceğim? Hobali. Hop. Hop. Tamam. Bunu yukarı kaldırdım. Hı. Hı. Ay. Tamam. En azından en aşağı düşmedim. Hı. Tost makinesine atlamam. Hop. Hop. Aa. Buraya atladım. Hop. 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 Boing. Hop. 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 Tamam. 3 tane ok aldık. Herhalde bu kağıt uçaklarla da bir işimiz olacak. Hop. Hop alıyor. Oh. Neyse. En azından en aşağı düşmedim. O da bir şey. Hop. Hop. Of. Video bayağı uzun sürdü ha. Hı. Hı. Tamam. Aha, bir tane kağıt uçak uçuyor. Hop. Hop hop hop. Güzel.